Güneşin doğduğu her gün yeni bir parçam eriyor, tükeniyor ve yok oluyorum. Tüm duygularım karışık, tüm hislerim darmadağın. Boğuşmak olmuyor her an kendi benliğimle. Kendimle savaşıp kendime yenilmek, gecelere söz geçirememek incitiyor beni. Güneş yine doğuyor ve her doğan güneş batıyor, benden bir şeyler götürerek batıyor. Ne gecede ne de gündüzde karar kılabiliyorum. Kıyıya vurmuş bir deniz yıldızı gibi güneşin doğuşuyla yok olacağımı, karanlığın çöküşüyle yalnız kalacağımı düşünüyorum. Kendi dışımdaki hiçbir şeye geçmiyor sözüm. Buna rağmen kendime bile geçmiyor. Belki de kendi benliğimdeki düzensizliği, kendi ruhumdaki acıları, varoluşumdaki yanılsamaları, yani kendimle olan savaşımı, hesaplaşmalarımı, mücadele ve kaygılarımı yendiğimde, evet, evet belki de o zaman kazanacağım kendimi ve kendimle düzelecek kendi dışımdaki her şey. Evet. Biliyorum ama boğuşup kalıyorum kendimle. Bu acı, bu eziklik, bu yaşantı sonucu aynanın karşısında gördüğüm kendime soruyorum. Bu sen misin diye. Peki, peki neden bu kadar haksızlık ediyorum kendime? Yıllar önce yaşadığım bir olayı her gün tırmalayarak, sorgulayarak büyüttükçe büyüttüm. Evet, kanayan bir yaram vardı. Doğru, bu bir yaraydı, bu bir acıydı, hatta bu bir travmaydı belki. Olsun, ne olursa olsun unutamadım. Taşıdım kendimle, büyüttüm bir ağaç gibi. Dal budak saldım tüm hücrelerime. Bunca yıl, bunca yıl yaptığım tek şey bu oldu. Lakin bu yarayı kapatmak için hiç uğraşmadım. Hiçbir tedavi yoluna başvurmadım. Üstelik her seferinde daha da kanatmayı tercih ettim. Kendi kurguladığım bir hayatın kurbanı oldum. Evet, ben kendi kurguladığım bir hayatın kurbanıydım. Sonra çektiğim acılara bakıp neden ben, neden, neden ben diye soruyordum. Bu soruyla birlikte düşüyordum birçok benlik tuzaklarına. Olmaması gereken şeylerin beni bulduğuna, hayatın en ağır yaşantılarını bana yüklediğine, hayattaki en büyük imtihanların beni bulduğuna inanmaya başlamıştım. Kendi inançlarımla kendi acılarımı besledim, büyüttüm. Kendi dışımdaki hiçbir şeye güvenemez, inanamaz, sevemez oldum. Kendi kurguladığım bir hayata kendimi kurban seçtim. Var olan her şeyin, her yanlışın, her hatanın tek sebebi olarak kendimi gördüm.
Senaryolar hiç değişmedi. Başrolde hep ben vardım. Benim dışımdaki hiçbir şeyi, hiçbir etkeni görmez oldum. Yaşanan, meydana gelen, geriye dönüşü olmayan olaylardaki ilahi sırları görmektense kadere, yaratılışıma, varoluşuma çattım. Sürekli sorguladım bir şeyleri, isyan ettim çoğu zaman. Bunun için mi yaratıldığımı sordum yaratıcıma. İnsan eksik kutuplarda dolaştıkça negatif yüklerle dolar değil mi? Aynen öyle işte. İnsan eksi kutuplarda dolaştıkça negatif yüklerle dolar değerli dostlar. Zihnimiz neyle meşgul olursa onunla birlikte yaşarız. Hayatımızdan neyi çıkarır ve neyi eklersek onunla birlikte sürdürürüz hayatımızı. Güçlü olmak istedikçe güçlenir, yenilmek istedikçe yeniliriz hayata. Eğer taşımaya devam edersek geçmişimizi, elde edeceğimiz tek sonuç işte bu olur. Kendi geçmişimizde kaybolmak. Kendi geçmişimizde kaybolmak olacaktır tek sonuç. Yok eğer geride kalanlar geride kalmıştır, değiştirmek istiyorum yükümü, bunca yıl geçmişte yaşadığım yeter artık diyorsanız, kendi dönüşümümüzü kendimiz başlatırız işte böyle. Yeni bir hayat kurgular, yine başrolde biz oluruz. Ama kurguladığımız kadar güçlü, kurguladığımız kadar coşkulu, kurguladığımız kadar mutlu oluruz. Önümüzde, hepimizin önünde bir hayat var. Bu hayatı her an geriye bakarak devam ettiremeyiz. İşte bu farkındalıkla başlayalım gelin hayata. Daha güçlü, daha azimli, daha kararlı ve elbette daha inançlı olarak. Keramet neyi nasıl yaşadığımızda saklı. Unutmayalım. Keramet neyi nasıl yaşadığımızda saklı. İnsan kaderleri yüzünden değil, tercihleri yüzünden mutsuz oluyor. Bunu da unutmayalım.